Yaşar Aydın, Haifa Türkiye Genel Müdürü. 2015 yılı sonundan itibaren Haifa Türkiye Ofisi'ni yönetiyorum.
Merhabalar, ben Pınar Çelik. Yaklaşık 5 yıldır Hayfa Tarım'ın Muhasebe ve Operasyon Müdürlüğü görevinde devam etmekteyim. Haifa ailesinde çalışmaktan mutluyum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ismim Ziya İnce. Hayfa'nın Türkiye ve Türkiye Cumhuriyetlerinden sorumlu satış müdürüyüm. Çiftçilerimiz her şeyin en iyisine layıktırlar. Dolayısıyla onların en iyi gübreleri kullanmak istemeleri en doğal haklarıdır. Biz Haifa ailesi olarak buradayız.
Merhaba, ben İbrahim Fidancı. Mart 2020'den bu yana Hayfa Tarım'ın Türkiye, Azerbaijan, Özbekistan, Kazakistan Satış ve Pazarlama Müdürüyüm. Avrupa ile aynı anda Haifa ürünlerinin, Haifa kalitesinin, Haifa teknolojisinin başta ülkemiz olmak üzere diğer sorumlu olduğum bölgelerde bulunmasını sağlamaktayım.
Herkese merhaba, ben Nadide Saraçoğlu. Hayfa'da 5 yıla yakındır çalışıyorum. Haifa Türkiye'deki ürün tedariğini ve yurt dışı satışlarının lojistiğini yürütüyorum.
Merhaba, ismim Bilge Sudemir. 2 senedir Haifa Türkiye Ofisi'nde idari asistanlık görevini yürütüyorum. Ofis işleyişinde görev alıyorum. Aynı zamanda Türkiye iç satış pazarında satış müdürümüze asiste ediyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Nilay Kolpak. 3 yıldır Haifa Tarım ürünlerin depolanmasından ve sevkiyatının koordinasyonundan sorumluyum.
Merhaba, benim adım Doğan Sarar. 4 yıldır Haifa Tarım adına ürünlerin depolanması, sevk edilmesiyle ilgili depo şefi olarak çalışmaktayım.
Merhaba, ben Mustafa Güzelal. 3 yılı aşkın süredir Haifa Tarım adına sevkiyat sorumlusu olarak çalışıyorum.
Haifa Group kurulduğu 1966 yılından bu yana küresel tarım endüstrisinde kalite ve öncülüğün sembolü olarak misyonuna devam etmektedir. Özel gübreler alanında dünya lideri olan şirketimiz 16 genel müdürlüğü ile 100'den fazla ülkeye geniş ve kaliteli ürün yelpazesini sunmaktadır. Haifa Group çevreye ve çok daha fazlasına özen göstererek sürdürülebilirlik konusuna önem verirken sürdürülebilir bir çevre, ekonomi ve gelişmiş topluma destek olmak için kapsamlı tarım faaliyetlerine öncülük eder. Bizler de Haifa Türkiye olarak bu hedefler doğrultusunda Haifa gübrelerini Türkiye, Gürcistan, Azerbaijan, Kazakistan, Özbekistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan bölgelerine satış, satış sonrası destek, teknik hizmetler ve her türlü tarımsal faaliyetlerde bilgilendirme olarak Antalya ofisi olarak çalışmaktayız. Geleceğin öncüsü Haifa Group.